Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Momentum, itme momentumda momentum zaman grafiğine geldik. İkinci videomuz. Evet, bu videoda <clears throat> sevgili öğrenciler momentumu bitirmeye çalışacağız. Gelebildiğimiz yere kadar ilerleyeceğiz. Tabii ki bununla ilgili çok sayıda soru çözdük. Arkadaşlarınız konu anlatımı özellikle yaparsanız çok iyi olur diye söylüyorlar sevgili öğrenciler. O yüzden ben konu anlatımına da biraz ağırlık vermek istiyorum. Momentum zaman grafiği bize neyi ifade etmektedir sevgili öğrenciler? Bir cismin başlangıçta bir hızı yoksa momentumu sıfırdır. Belirli bir zaman sonra momentuma ulaşmıştır. Bakın ekranda görmektesiniz. Yani momentumda bir delta P kadarlık T sürede bir değişiklik meydana gelmiştir. Yani delta T kadar sürede sevgili öğrenciler momentumu P'ye ulaşmıştır. Peki bu oran bize neyi vermektedir? Yani delta P'nin delta T'ye oranı sevgili öğrenciler F net'i vermektedir. Daha önceki dersimizde F net'in neden delta P bölü delta T'ye eşit olduğunu ispat etmiştik. Bununla ilgili olarak bu grafikten yararlanarak yani bunun eğiminin F net'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bir örnekle belirterek yolumuza devam edelim sevgili öğrenciler. Örnekte 15 metre bölü saniyeye 3 metre bölü saniyeden daha doğrusu evet momentumu 15'miş, ilk momentum, son momentumu, ilk momentumu da 3'müş ve 2 saniyede gerçekleşmiş. Dolayısıyla tabii ki burada momentum derken kilogram metre bölü saniye demeyi dikkate almamışlar herhalde, bir yanlışlık olmuş. Sonuç olarak momentumu <clears throat> kütleye böldüğümüz zaman sevgili öğrenciler neyi bulmaktayız? Yani P eşittir M çarpı V idi değil mi? Burada 15'i 3 kilograma böldüğümüz zaman direkt neye karşılık gelmektedir? O da 5'e ve 1'e karşılık gelmektedir. Yani bunu A metre bölü saniye kare cinsinden eğer ifade edersek burada 5 ile 1'i elde etmekteyiz. Peki burada 2 saniyede kaç metre yol almıştır dediğimizde bakın ivmeyi bulabiliriz değil mi? İvme eşittir nedir? V2 eksi V1 bölü T2 eksi T1'dir. Yani delta T'dir. Bunların tepelerinde ne var? Vektörler var. Yani 5 eksi 1 bölü delta T 2 olduğu için 4 bölü 2'den 2 metre bölü saniye karelik bir ivmeyi elde edebiliyoruz. Peki 2 saniyede ne kadarlık yol almıştır diye sorulmakta. Şimdi sevgili öğrenciler yatay düzlemde momentum zaman grafiği verilmiş. Buradan neyi bulduk? P'yi kütleye böldüğümüzde hızını bulduk. Tabii ki bunu kütleye böldük. Burayı metre bölü saniye hemen diye düzeltelim. Kusura bakmayın. Bu değerlerimiz metre bölü saniye. Tamam.
Bunu düzeltmiş olayım. Şimdi 1 metre bölü saniyede başlamış tabii ki bu artık neye dönüştü? Hız zaman grafiğine dönüştü. Buradaki alan bize neyi verecektir? Aldığı yolu verecektir. Peki kendisi nasıl çözmüş ona bir inceleyelim. Bakın momentum zaman grafiğinde momentum değişimini zamana böldüğümüzde F net'i bulacak mıydık? Bulacaktık. F net'i bulduğumuzda bakın ivmeyi de 2 metre bölü saniye kare olarak bulduk. Biz de başka bir yönden bulmuştuk. Onu ne yaptık? Direkt momentumu hıza dönüştürmüştük. Evet. Şimdi biz buradan neye gidelim? Artık grafiğimizden, hız zaman grafiğinden biz rahatlıkla yolumuzu bulabiliriz. Yani V çarpı T artı 1 bölü 2 AT kareden bulabiliriz. Yani şunu demek istiyorum sevgili öğrenciler. Burada görmüş olduğunuz sol aşağıda görmüş olduğunuz bu grafik aslında hız zaman grafiğine döndüğümüz zaman yani ilk hız V çarpı T artı 1 bölü 2 AT kareden T0 anında 3 kilogram metre bölü saniye ilk hızı vardı. Sonuçta onu 1'e dönüştürdük. Yani 2 saniye sonra alacağı yol 6 metre olacak sevgili öğrenciler. Peki ne kadar yol almıştır? 6 metre cevabımız. Şimdi kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkiye bakalım. Kinetik enerjiyi <clears throat> bir başka ifadesiyle P kare bölü 2m olarak da ifade edebiliriz sevgili öğrenciler. Çünkü payı ve paydayı m değerleriyle çarptığımız zaman parantez içinde mv karenin n çarpı v'nin karesi olacaktır. Dolayısıyla EK eşittir P kare bölü 2m olarak da karşımıza çıkmakta. Peki sevgili öğrenciler bu soruda ne diyor bir bakalım. Örnek 17'de. İlk momentumu 0, kuvvet konum grafiği şekildeki gibi olan cismin momentum büyüklüğü x konumundayken P1, 2x konumundayken P2 ise P1 bölü P2 oranı kaçtır diye soruluyor. Kuvvet konum grafiğinde sevgili öğrenciler kinetik enerjideki değişim alan kinetik enerjideki değişim miktarına eşittir. Peki 2x konumundaki kinetik enerji ise sevgili öğrenciler 3E kadar olacaktır. Yani alanlara E, E ve E dersem sonuç olarak x konumdaki enerjiyi 1 birim, 2x konumdaki enerjiyi de ne olarak bulduk sevgili öğrenciler? 3E olarak bulduk. Peki burada kinetik enerjiyi P'yi yalnız bıraktığımız zaman sevgili öğrenciler kök içinde 2M çarpı E kinetik olacak. Burada E birinciye E yazdığımız zaman P1'de, ikinciye de 3E yazdığımız zaman bunların oranladığımız zaman 1 bölü kök 3 değerine ulaşmaktayız. Bu da bence güzel bir soru sevgili öğrenciler. Evet, bir örnekle daha devam edelim sevgili öğrenciler.
10 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmış duran cisme, 5 kilogram kütleli cisme. Kuvvetin zamanla değişimini gösteren bir grafik var. Bu grafikte cismin ilk hızı V0 2 metre bölü saniye olduğuna göre son kinetik enerjisi kaç jüldür? 0-6 saniye aralığında kinetik enerjisindeki değişim kaç jüldür? Cismin son hızı kaç metre bölü saniyedir diye değerleri sorulmakta sevgili öğrenciler. Şimdi ilk hızımız bir kere 2 metre bölü saniye olduğumuz için o halde biz ilk önce ilk momentum değerini bulmakla yola başlayabiliriz. Dolayısıyla 5 çarpı 2'den ilk momentum değerimiz sevgili öğrenciler 10 kilogram metre bölü saniyedir. Peki bizim burada diyor ki cismin son kinetik enerjisi kaç jüldür diyor. Bakın nasıl yapmış. Hemen bakalım. Grafik altındaki kalan alan momentum değişimini vermekteydi. Dolayısıyla buradaki momentum değişimine giderken sevgili öğrenciler 2 ile 4'ü toplayıp yarısını alacağım ve 10 ile çarpacağım. Yani şunu demek istiyorum sevgili öğrenciler. Yani burada bir yamuk olduğunu düşünüyorum. Şu alan, bu alan ve ne yaptı? 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 10 dedi. O da neye karşılık gelmekte? Delta P 40 kilogram metre bölü saniyeye karşılık gelmekte. Yani orada bir tamamıyla bir alan hesabı yaptık sevgili öğrenciler. Dolayısıyla delta P 40 kilogram metre bölü saniye oldu. Peki cismin son momentumu ise delta P değerini üzerine ilave ettiğimizde 10 artı 40'tan 50 kilogram metre bölü saniye cevabına ulaşmaktayız sevgili öğrenciler. Cismin son kinetik enerjisi P kare bölü 2M'den sevgili öğrenciler. Dolayısıyla P'nin karesi 50'nin karesi şeklinde yazacağız. 2 çarpı 5'ten de 250 kilojül olarak 250 joule olarak bulmaktayız. Peki cismin ilk enerjisi. Cismin ilk enerjisi dolayısıyla ilk hızının karesi çarpı M bölü 2'den 10 joule olmakta. Yani P kare bölü 2M'den de aynı sonucu bulabiliriz. Cismin kinetik enerjisindeki değişim de sevgili öğrenciler E son eksi E ilk dediğimizde 240 jüldür. Cismin son hızı PS ve ES'den de sonuçta hesaplanabilecek. Yani PS eşittir son M çarpı V son. Buradan da son hızı da 10 metre bölü saniye olarak da bulabiliriz sevgili öğrenciler.
Şimdi peki bize ivme zaman grafiği verilmişse sevgili öğrenciler, onu birazcık daha şöyle bir açalım. Ortalama kuvvetimiz var. Cisimde bir hız değişimi meydana gelmiş. Cismin momentum değişimi delta P niceliklerinden hangileri bulunabilir diyor. A1 belli, A2 belli ve T belli. Ortalama kuvvetimiz sevgili öğrenciler M ortalama çarpı A ortalama çarpı M'den M çarpı A1 artı A2'nin yarısı. Dolayısıyla sevgili öğrenciler burada aynı zamanda delta P'yi de M çarpı delta V olarak bulabiliriz. Delta V'yi de ivmelerin toplamı bölü yarısı çarpı T olarak da bulabiliriz sevgili öğrenciler. Yani bu şekilde olduğu için değerler kütle bilinmedikçe ortalama kuvvet ve cismin momentumundaki değişimi hesaplanamaz sevgili öğrenciler. Şimdi biz momentum korunumuna geldik. Momentum korunumunda ne yapıyoruz? Momentum korunumunda sevgili öğrenciler iki tane kütlemiz var ve birbirlerine V1 ve V2 hızlarıyla karşılıklı olarak gelmekteler. Çarpışmadan sonra bu cisimler zıt istikametlerde ayrılmışlar ve geldikleri doğrultuda tekrar gitmişler. Yani V1 ile V1 üstü zıt istikamette sevgili öğrenciler, V2 ile V2 üstü de zıt istikamette. Peki etkileşme süresi boyunca sevgili öğrenciler her ikisine de bir kuvvet etki etmiş ama kuvvetlerin yönleri de birbirlerine zıt oldukları için biri sağa ve biri sola gitmiş. Evet, bu konuyu birazcık daha isterseniz şu şekilde de çözebiliriz. Delta P bölü delta T oranı ile delta P2 bölü delta T oranları birbirlerine eşit olacak. Yani momentumlarındaki değişimler de sevgili öğrenciler birbirlerine büyüklük olarak aynı ama işaret olarak da tabii ki farklı olacaklardır sevgili öğrenciler. Denklemleri çok fazla uzatmayacağım sevgili öğrenciler. Bu denklemler neticesinde P1 eksi P2 eşittir P1 üstü eksi P2 üstü olacak. Yani önceki momentumların toplamıyla sonraki momentumların toplamının birbirlerine eşit olduğunu lütfen unutmayın. Bunu aklınızda tutun lütfen. Şöyle 3 yıldız koyalım. Şimdi iki cisim çarpıştıktan sonra hızları değişse bile çarpışma öncesindeki momentum toplamları çarpışma sonrasındaki momentum toplamlarına eşittir sevgili öğrenciler. Ve biz bu momentumun ve kinetik enerjinin korunduğu çarpışmalara esnek çarpışma diyoruz.
Eğer momentumun korunduğu, kinetik enerjinin korunmadığı çarpışmalarda da esnek olmayan çarpışma diyoruz sevgili öğrenciler. Aklınızda lütfen tutun. Ayrıca bir cisme etki eden net kuvvet yoksa sevgili öğrenciler, yani momentum değişimi de olmayacaktır. Momentum ne olmuştur? Momentum değişimi olmaz, momentum korunmuştur sevgili öğrenciler. İç kuvvetler momentum değişikliği yapamaz. Bu durumda iç patlamalar sonucu parçacıklara ayrılan cisimlerde de momentum korunur. Cisim patlamadan önceki ve patlamadan önceki ve sonraki anlarında momentumları birbirine eşittir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi biraz patlamalardan bahsedelim. Patlamadan önce cisim M kütleli cisim sağa doğru V hızıyla gitmekte. Patladıktan sonra bir cisim yukarı doğrultuda V1 hızıyla, diğeri de sağ aşağıya doğru, yani artı x ile eksi y'nin arasındaki bir doğrultuda V2 hızıyla devam etmiş sevgili öğrenciler. Ve bunların momentum değerlerine bakarsak yeşille göstermiş olduğumuz kısım başlangıç momentumunu göstermekte. Yukarıya olan kısım ise M1 kütleli cismin yukarıya hızı ve hipotenüste sevgili öğrenciler M2 V2'yi göstermekte. Sonuçta M1 V1 ile M2 V2'nin vektörel olarak toplamı sevgili öğrenciler başlangıç momentumunu vermekte. Bunu bir örnekle devam ederek çözelim sevgili öğrenciler. 3M kütleli bir cisim var. 3M kütleli cismin hızı 2V ve bir patlama neticesinde iki parçaya ayrılmış 2M ve M kütleli. Bunların yukarıdaki parçanın hızının V, aşağıdaki parça hızının da V üssü olduğu biliniyor. V üssüyü nasıl yaparız dediğimiz zaman başlangıç momentumuyla son momentumu birbirine eşitliyoruz. 3M çarpı 2V, 2M çarpı V, yani yukarıdaki parçanın hızı artı aşağıdaki parçanın hızı V üssü olarak değerlendirdiğimizde, yazdığımızda yerine o zaman V üssünü 4V olarak bulmaktayız. Yani M kütlesi de artı X yönünde 4V hızıyla hareket edecektir sevgili öğrenciler. Bir başka soruya bakalım. Bu soruda durmakta olan bir cisim var ve başlangıç momentumu PI diyelim. Tabii ki sıfırdır bunun. Sonraki momentumların toplamı da sevgili öğrenciler neyi vermektedir? Vermelidir. Sıfırı vermektedir. Dolayısıyla 3M, M ve 3M, M ve M şeklinde parçalara ayrılmışlar. O yüzden bu parçaların neyini bulacağız? Ayrı ayrı momentumlarını hesaplayabiliriz. Şimdi ilk momentum sıfır olduğundan sevgili öğrenciler son momentum da sıfır olmalıdır dedik zaten. M1 ve M2 kütleli cisimlerin momentum vektörlerini bir yazalım.
P1'i yazdık. P2'yi yazdık. P1 ile P2'nin toplamı da sevgili öğrenciler sonuçta P3'ü verecektir. O halde P1 M1 V1 olduğuna göre onu 30M olarak bulduk. Peki P2'yi bulurken de sevgili öğrenciler o da M2 V2 olduğu için onu da 30M olarak bulduk. Peki 30M ile 30M'in sonuç olarak karelerin toplamının diğerinin de P3'ün de karesini vermesi gerekmekte. O halde buradan da cevabımız sevgili öğrenciler V3 eşittir 10 kök 2 olarak karşımıza çıkmakta. Bunu da Pisagor'dan bulduk. Bence çok güzel bir soruydu. Evet, biraz daha çarpışmalarla ilgili soru bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi mesela serbest düşmeye bırakılan bir cisim var. Onunla ilgili isterseniz soru çözelim. Serbest bırakılan 5 kilogram kütleli bir cisim var. 2 saniye sonra bir iç patlama sonucu 1 kilogram ve 4 kilogramlık iki parçaya ayrılıyor. Patlamadan sonra M2 kütleli parça V2 30 metre bölü saniye hızla aşağıya düşey atış hareketi yaptığına göre M1 kütleli parçanın hızının yönü ve şiddeti ne olur diye soruluyor. Patlamadan hemen önce cismin hızı ve momentumu sevgili öğrenciler V0 eşittir G çarpı T. Bu 10 çarpı 2 olarak bulunur. 20 metre bölü saniye. Bunun P0'ına baktığımız zaman sevgili öğrenciler dolayısıyla 5 çarpı 20 olacaktı. Çünkü 2 saniye sonra cisim 20 metre bölü saniye hıza ulaşacaktı. Dolayısıyla başlangıç momentumunu 100 kilogram metre bölü saniye olarak bulduk. Bunu çok net. Patlamadan hemen sonra M2 kütleli cismin momentumunu bulalım sevgili öğrenciler. Bu da M2 çarpı V2'dir. Sonuç olarak M2'nin kütlesini ne olarak biliyoruz? 4 kilogram olarak biliyoruz. Hemen şöyle yazalım. 4 kilogram olarak 4 kilogram. Dolayısıyla 120 kilogram metre bölü saniye onu bulduk. Peki momentum korunumundan sevgili öğrenciler P ilk eşittir P son olduğuna göre aşağıya doğru olan yönü eksi olarak kabul edersem eksi 120 olacağı için diğeri de o halde ne olacaktır P1'de? 20 kilogram metre bölü saniye olacaktır. Yerine yazdığımız zaman da V1'in de buradan düzeltiyorum. M2 V2'nin de 20 metre bölü saniye olduğunu da bulmaktayız sevgili öğrenciler. Yani yukarı yönlü bir değerdir sevgili öğrenciler.
Şimdi bu soruda 37 derece açı yapmış 200 metre bölü saniye hızla ilk atılan bir top küllesi maksimum yükseklikte geldiğinde iki parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri serbest düştüğüne göre diğer güllenin ilk atıldığı noktadan kaç metre uzağa düşer diye sorulmakta. Güllenin kütlesine sevgili öğrenciler 2M dediğimizde şurada parçalar M, M olarak belirtelim. Yataydaki hızına baktığımızda hızımızı kosinüs 37 ile çarptığımızda 160 metre bölü saniye olduğunu bulmaktayız sevgili öğrenciler. Bir kere yatay düzlemdeki momentumlarına bakabiliriz. Parçanın maksimum yükseklikte patlama öncesi momentum ve patlama sonundaki momentumlar eşit olduğuna göre önceki momentum P1, P2 diye ayrı ayrı yazalım. 2m çarpı 160. Bakın P1'in momentumdaki değerinde 0 olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü ne olmakta sevgili öğrenciler? Diğer parça yani serbest düştüğüne göre o halde yatayda onun bir hızı yok. Dolayısıyla x doğrultusunda sadece ikinci parçanın yani sağdaki parçanın bu Vx ile gösterdiğimiz parçanın hızı var. O halde Vx hızının 320 metre bölü saniye olduğunu bulmaktayız. Şimdi gülle maksimum yüksekliğe çıkarken nasıl bulacağız sevgili öğrenciler? Dikey hız bileşeni yani 200 metre bölü saniyenin dikey hız bileşeni neyi göstermekte sevgili öğrenciler? Bizim çıkış zamanımızı belirtmekte. Bunu G'ye böldüğümüzde o da 200 çarpı 0.6'dan değerimiz nedir? 10'dur. Yani 12 saniyede nereye çıkacaktır sevgili öğrenciler? Yukarı doğru yol alacaktır. Yani patlamaya geldiğinde toplam 12 saniye olacaktır sevgili öğrenciler. 12 saniye boyunca sevgili öğrenciler sonuçta yatayda 1920 metre yol alacaktır. O halde patlamadan sonra Vx hızıyla giden parça da aynı sürede düşeceği için sevgili öğrenciler o halde sonuç olarak 320 çarpı 12'de 3840 olacaktır. Yani patlamadan sonra Vx hızla giden parça yine aynı süre dedik. O da 3840 metre cevabına ulaşmaktayız sevgili öğrenciler. O halde toplam aldığımız yolda birincisi 1920, ikincisi de 3840 olduğu için 5760 metre olarak belirtmekteyiz sevgili öğrenciler. Evet, çarpışmaları bu şekilde yaptıktan sonra sevgili öğrenciler diğer sorularımıza artık geçebiliriz.
Sevgili öğrenciler, çarpışmalara devam edelim. Çarpışmalarda çarpışan cisimler çarpışma türü ne olursa olsun çarpışma sırasında momentum korunur. Sevgili öğrenciler, enerji korunmayabilir ama momentum mutlaka korunacaktır. Yani esnek olan da olmayan da çarpışmalarda momentum mutlaka korunacaktır sevgili öğrenciler. Cisimler çarpışma doğrultularına göre merkezi çarpışmalar ve merkezi olmayan çarpışmalar olarak incelenirken kinetik enerjinin korunup korunmamasına da göre de esnek olmayan çarpışmalarda ya da esnek çarpışmalar olarak incelenirler. Yani tekrar edelim. Şöyle çarpışma doğrultularına göre merkezi çarpışmalar sevgili öğrenciler, merkezi olmayan çarpışmalar olmak üzere olarak incelenirken kinetik enerjinin korunup korunmamasına göre de esnek olmayan çarpışmalar ya da esnek çarpışmalar olarak inceleniyor sevgili öğrenciler. Şimdi esnek olmayana bakalım. Esnek olmayanlarda yani bir merminin bir kasaya saplanması ve ikisinin ortak kütle hareketine benzetebiliriz sevgili öğrenciler. Ortak bir hız doğacaktır burada. Onu inceleyebiliriz. Onunla ilgili zaten çok sayıda soru zaten çözdük. Önceki ve sonraki momentumuna baktığımızda M1 V1, M2 V2 dedik. Kütlemiz artık ortak ve ortak bir hızımız var. Önceki enerjiyle sonraki enerjiler birbirlerine eşit değil. Delta E kadarlık bir enerji kaybı var sevgili öğrenciler. Peki burada bir örnekle devam edelim sevgili öğrenciler. 2 kilogramlık cisim 6 metre bölü saniye ile 1 kilogramlık duran bir cisme çarpıyor. Sürtünmesiz yatay düzlemde 2 kilogram kütleli cisimler 6 metre bölü saniye hızla ilerlerken sırasıyla farklı 1 kilogram kütleli cisimlerle şekildeki gibi esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. 1, 2 ve 3 düzlemlerinde cisimlerin ortak hızları kaç metre bölü saniye olur diye soruluyor. Bakın tek tek inceleyelim. Şimdi birinci düzlemde sevgili öğrenciler bir kere birincisi 6 metre bölü saniye, <clears throat> ikincisi tabii ki durmakta. Kütlemizin ikisinin toplamı 3 olduğu için ortak hızı 4 metre bölü saniye olacaktır. İkinci düzlemde ise yani ikinci derken 6 metre bölü saniye ile giden 3 metre bölü saniyelik hızla diğer cisme 1 kilogramlık cisme çarpan 2 kilogramlık parçadan bahsediyorum. O halde burada da bakın ortak kütlenin hızını 5 metre bölü saniye olarak bulduk. Burada ne demiştik ilk başta? Bu birinci düzlemde sıfırdı bu. Sonuç olarak bakın hızımız ne olmuştu? Artık ikincisinde 5 metre bölü saniyeye çıktı. İlk durumda 4 metre bölü saniyeydi. İkinci durumda 5 metre bölü saniye çıktı. Üçüncü düzlemde sevgili öğrenciler cisim ne olmuş? Tekrar hatırlayalım.
Ters yönde birbirine doğru gelmekteler. Birisi 6, birisi 15 metre bölü saniyede. O halde o cismin hızına bakalım sevgili öğrenciler. 2 çarpı 6, 1 çarpı eksi 15'ten sonuçta ortak hızımız eksi 1 metre bölü saniyede geliş doğrultusunda olacak sevgili öğrenciler. Yani geldiği yöre zıt yönde bir eksi yönde bir hareket söz konusu olacak. Bunun hızı da eksi 1 metre bölü saniye. Peki iki tane sandık birbirlerine 5V ve V hızıyla geliyorlar ve kütleleri de 2M ve V. Çarpışmadan önceki kinetik enerjilerin toplamı ne sormuş? Çarpışmalardan önceki kinetik enerjinin toplamının çarpışmalardan sonraki kinetik enerjinin toplamı oranı kaçtır diyor. Peki birinciye bakarsak sevgili öğrenciler 1 bölü 2, 2m çarpı 5v kare uzatmıyorum. 1 bölü 2 mv kareden 51 bölü 2 mv kare olarak buluyoruz. Peki kütlemiz ne olacak sevgili öğrenciler? Ortak bir neyi var? Hızı var değil mi? P son eksi P ilk momentum korunumundan 3m çarpı V ortak olacak. Kütlemiz artık ortak bir hıza sahip olacak. Başlangıçtaki ayrı ayrı momentumları yazarsak 2m çarpı 5V m çarpı V. Buradan sevgili öğrenciler ortak kütlemizin hızı 3V olacak. Dolayısıyla buradan da son hızımız tabii ki kütlemiz 3M olduğu için 3V'nin karesinden 27 bölü 2 çıkacak sevgili öğrenciler. 51 bölü 2 ile 27 bölü 2'nin de oranı da sonuç olarak 17 bölü 9 çıkacak. Evet, son örneğimizi çözelim sevgili öğrenciler. İtme Momentum'un 3. videosunu da sizlerle paylaşacağım ileriki zamanlarda. Kütlemiz 3 kilogram ve sıfır hızı metre bölü saniye ile ne yapmışlar sevgili öğrenciler? Serbest düşmeye bırakılmış. Diğer cisimde 5 kilogramlık bir kütle 40 metre bölü saniye ile düşey yukarı doğru fırlatılmış. 2 saniye sonra çarpışma yaparak kenetleniyorlarmış. Şöyle yapabiliriz. 2 saniye sonra 3 kilogramlık cismin hızını ne olduğunu bulacağız. 20 metre bölü saniye olduğunu bulacağız. 5 kilogramlık cismin hızını da 2 saniye sonra onu da gene 20 metre bölü saniye olarak bulacağız sevgili öğrenciler. O halde 20 metre bölü saniye, 20 metre bölü saniye ben bunları zaten buldum. P ilk ile P son eşittir. Bunları birbirlerine eşit olduğu için 5 çarpı 20, 3 çarpı eksi 20 ortak kütle 8'dir. V ortak da buradan V ortak 5 metre bölü saniye yukarıya doğrudur. Sevgili öğrenciler, merkezi olmayan çarpışmalar konusunda bir başka videoda anlatacağım size. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.